Merhaba. Bolotov Balsamı'nın kan ve mide suyu işlevi üzerindeki etkisi. Ben YuriyIvanoviçŞulga, Bolotov Okulu'nu temsil ediyorum ve yaklaşık 30 yıldır onkoloji hastaları ile uğraşıyorum. Bugün etrafımızda, Bolotov Balsamı'nın rolü hakkında konuşmak istiyorum. Onun hakkında çok uzun zamandan beri biliniyor, 90'lı yıllardan beri var, çeşitli makalelerle sık sık karşılaşıyorum ve insanlar farklı sorularla bana geliyor. Son 5 ila 10 yılda bu konuya olan ilgi önemli ölçüde artmış durumda. Talep var, bu konuda biraz daha fazla bilgi vermek istiyorum, çünkü birçok insan nedeninin tam olarak ne olduğunu, neden gerekli olduğunu ve genel sağlık üzerinde, yaşlanmanın önlenmesinde, birçok hastalığın önlenmesinde, Bolotov Balsamı'nın ne tür bir rol oynayabileceğini tam olarak anlamıyor. Kanla başlayalım. İyi bilinmektedir ki, yaşla birlikte insan vücudunda kanın yoğunlaşma eğilimi vardır. Bu birçok hastalığın sebebidir, inme, kalp krizi, birçok başka hastalık, özellikle hipotonlarda. Bolotov Balsamı, bu açıdan çok önemli bir rol oynar. İlk olarak, pıhtıların oluşmasına izin vermez ve hatta düzensiz beslenme durumlarında bile, asidik hiçbir şey tüketmeyen insanlarda meydana gelen karmaşık metabolik bozuklukları vücutta engelleyebilir. Günümüzde bunun sağlıklı yaşamla ilgili olmasının nedeni, asidik mi yoksa alkalik mi olmak daha iyidir, sorusu hakkında çok fazla tartışma yapılmasıdır. Bu nedenle, asitli bir şeylere ilgi göstermeyen çok genç insanlar görüyorum. Bu bir sorun, çünkü zamanla kanın yoğunlaşmasına neden olacaktır. Çünkü kan biraz yapışkan hale gelebilir, pıhtılar oluşabilir ve sonuçta ciddi hastalıklar ortaya çıkabilir. İnme ve kalp krizleriyle bilinen birçok insan ölüyor. Bu en yaygın hastalık grubudur. Bu anlamda, Bolotov Balsamı çok iyi bir sigorta gibidir. Ayrıca hipertansiyon durumlarında iyi bir işe yarar. Basıncın normalleşmesine yardımcı olur. Ancak burada belirtmek gerekir ki, bu durumda küçük dozlarda alındığında iyi sonuç verir. Çünkü yüksek dozlar, 15 ila 20 mililitre, tamamen tedavi odaklıdır. 5 ila 10 mililitre neredeyse her insanın ihtiyacı olan bir profilaktik dozdur. İşte burada vücudumuz demire bağımlı olduğu için durum böyledir. Yani demirin çocuklarıyız diyebiliriz. Bu, vücudumuzdaki tüm mikroelementler arasında yaşam şeklimizi belirleyen bir pilot işareti oluşturur, yani beta sentez rejimindeki yaşam şeklimizi. Ancak demir, özellikle genetik bozuklukları olan kişilerde, vücut tarafından zor emilen bir mikroelementtir ve depoda iyi bir şekilde birikmez. Burada gerçekten de vücuttaki asidik ortamın eksikliği bu faktörlere etki eder. Bu nedenle, özellikle sirke tüketimi, fermente gıdaların tüketimi ve özellikle balzam Bolotov kullanımı, vücuttaki durumu önemli ölçüde iyileştirir ve vücut normal gıdalardan demiri daha iyi emmeye başlar. Kanın viskozitesinden bahsetmek gerekirse, bu yönde atanan çok sayıda farklı ilaç bulunmaktadır. İşte, en bilinenlerden biri, Clopidogrel. Xarelto da oldukça bilinir. Ancak hastalarla çalışırken fark ettim ki, balzam Bolotov, bu konuda çok daha etkili ve hiçbir yan etkisi yoktur. Dahası, bu görevi yerine getirerek vücutta diğer birçok görevi aynı anda çözer, özellikle metabolik süreçlerle ilgili diğer görevleri çözer. Şimdi özellikle, Balzam Bolotov'un sindirim süreçlerini güçlendirmedeki rolünden bahsetmenin tam zamanı.
İnsanlar yaşlandıkça mide suyu üretimi önemli ölçüde azalır. Örneğin 60 yaşında, 20 yaşındaki bir organizmadan 4 ila 5 kat daha az üretilir. Ve mide suyunun çok önemli bir rolü vardır. Neden? Çünkü birincisi, proteinlerin parçalanmasını sağlar. İkincisi, vücuttan eski hücreleri ve toksinleri uzaklaştıran katabolik sürecin aktivitesini destekler. Yani vücutta gereksiz hücresel materyalleri parçalar. Ayrıca, balzam Bolotov, yaşlanma konularında çok önemlidir. Vücuttan eski hücrelerin, bir tabirle atıkların temizlenmesi ve yeni hücrelerin oluşması için bir platform oluşturulur. Yani bu açıdan mide suyu vücutta çok büyük bir iş yürütür. Artık hemen hemen tüm enzimlerde, özellikle metabolik süreçlerde yer alan karbonik asitlerin oluştuğu hakkında konuşmuyorum. İşte, balzam Bolotov. Eğer onu mide suyuyla karşılaştırırsak, çok çok benzer, yani etkileri benzerdir. Sıkça duyarız, işte, asitler alıyoruz. Evet, hatta korkunç olanlar. Bir kişi, balzam Bolotov'un içeriğini öğrendiğinde, bazı fobileri oluşur. Organizmayı zarar vereceği konusunda korkuya kapılır. Bu hiç de böyle değil. Neden? Çünkü, balzam Bolotov, suyla önerilen konsantrasyonlarda, mide veya 12 parmak bağırsağında açık ülser yoksa, vücuda herhangi bir zarar veremez. Kısa süreli olarak bu tür sorunların düzeltilmesi gerekebilir. Ancak sonra, mide ülserinden sonra, 12 parmak bağırsağı ülserinden sonra bile, balzam Bolotov, hala faydalıdır, çünkü bu yaşlanma önleyici ve yaşam önleyici bir maddedir. Yani, yaşlanma konusunda başarısız olmamızı ve yaşam kalitemizin olmasını sağlayan çok önemli bir maddedir. Ve burada, korkuların sadece bir istisna dışında haklı olmadığını söylemek isterim. Balzam Bolotov'un tam olarak kullanılmaması diş mine ile ilgili bazı problemlere neden olabilir. Bu nedenle, onu diş yüzeyine değmeden, bir kokteyl pipetle almanızı her zaman tavsiye ederim. Böylece soğuk suya, nefese ve diğer nedenlere bağlı acı hislerden kaçınırsınız. Yani, Balzam Bolotov'un diş mine ile temas etmesi nedeniyle çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Bu nedenle, bir kokteyl pipetle almanız gerekir. Ayrıca, onu yemekten önce, sırasında veya sonra almayla ilgili farklı öneriler de vardır. Ve işte burada çok önemli bir mekanizma var, mide çalışma mekanizmasını seslendireceğim, bu size, Balzam Bolotov'un yemek sırasında veya hemen sonra neden daha iyi alınması gerektiğini anlatacak. Hemen belirteyim, Balzam Bolotov'un yemek sırasında alınmasını destekleyen biriyim. Neden? Çünkü yemekten sonra, hatta ağız boşluğunda bile herhangi bir asidik ortam kalmamalıdır. Çünkü ağız boşluğu pH değeri olarak alkali reaksiyona sahiptir ve balzam Bolotov alındıktan sonra artık tat duyguları bunu etkileyebilir. Bu da pek istenmeyen bir durumdur. Dolayısıyla, balzam Bolotov'un ideal alımı yemek sırasında olmalıdır. Neden? Hatta biraz fazla doz alırsanız, endişe edecek bir şey yoktur. Beyin bunu kontrol eder. Yemek yediğimizde ilk 30 ila 40 dakika aktif bir asidik sindirim olur. Bundan sonra beyin hidrokarbonat salgılar. Yani bu somatostatin ile ilgili, pankreas ve hipotalamusta yer alan salgılardır. Midenin asiditesini nötralize etmek için salgılanır. Yani hidrokarbonat salgılanır ve asidite düşürülür.
Bu nedenle asidik ortamın sindirim sürecinde hemen oluşması daha iyidir. Muhtemelen yemek yemeye başlamadan önce almak da mümkündür. Ancak o zaman küçük dozlar söz konusu olabilir. Neden bu uygun olabilir? İşin içinde Serdyukov-Naumov refleksi vardır. Bu da asidik ortamın mideye girişinin refleks reaksiyona neden olduğunu ve 12 parmak bağırsağının hemen kasıldığını gösterir. Yani pilorik kapak kasılır ve mideden 12 parmak bağırsağına çıkış kapanır. Bu kuralı gerçekten kapanmadığı durumlarda kullanmak mümkündür. Bu, gastroskopi ile anlaşılabilir. Kapak kapanıyor mu yoksa değil mi? Kapak kapanmıyorsa, balzam Bolotov'u yemekten önce almak mümkündür. Her durum için en yaygın öneri yemek sırasında alınmasıdır. Balzam Bolotov'un mide suyuna özgü başka çok önemli bir özelliği olduğunu söylemek istiyorum. Şeker, karbonhidrat tüketilmemesi gerektiği konusunda yapılan konuşmaları duyuyoruz. Şu anda karbonhidrat tüketmemek çok popüler hale geldi, çünkü kadınlar fazla kilo korkusu yaşıyor, yaşlılar ise kanser korkusu. Bugün, hiç karbonhidrat konusu yasaklanmış gibi oldu. Herkes kanserin glikoz kullanılarak geliştiğini biliyor. Bu nedenle şekerler yasaklandı ve hiç kimse tatlı bir şey yemiyor, hiçbir şekilde şeker tüketmiyor. Ben her zaman şu soruyu sorarım, ATP ile ne olacak? Beyin, sinir sistemi, kalp, karaciğer için oksidasyon nasıl olacak? Eğer karbonhidratlardan, şekerlerden, glikozdan ve fruktozdan vazgeçersek, zamanla kalp, sinir sistemi ve beyinle, kognitif işlevleriyle, yaşla ilgili sorunlar yaşarız. Yani, bir tür uzlaşma aramalıyız. İşte bu noktada, Balzam Bolotov, bir uzlaşma olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü mükemmel bir glikoz oksidantıdır, mükemmel bir karbonhidrat oksidantıdır. Hatta tatlı bir şey yediğinizde ve balzam Bolotov ile içtiğinizde, glikozun oksidasyonunu ve sonuç olarak vücudumuz için ideal bir ürün olan oksitlenmiş glikozun elde edersiniz. Yani aslında ihtiyacımız olan oksitlenmiş glikozu elde edersiniz. Karbonhidratlarla da aynı durum geçerlidir. Balzam Bolotov'un başka bir ilginç özelliği vardır. Vücutta karbonhidratların biriktiği ve karbonhidratların endojen su oluşturma olarak adlandırılan ters reaksiyonunun gerçekleşmediği bir sorun vardır. Bu, yağların ters reaksiyonunun çok önemli bir reaksiyon olduğu anlamına gelir. Neden? Çünkü endojen suya dayanarak, sülfat tuzları ve psikoelektroliz ile zenginleştirildikten sonra, vücutta doku sıvısı adı verilen bir sıvı oluşur. Doku sıvısı vücudumuzda önemli bir yere sahiptir. Birincisi, organlar doku sıvısı içindedir. İkincisi, kan plazması ile lenf plazması arasında bir taşıyıcıdır ve vücut olmadan yapamaz. Yaşla birlikte, dokusal sıvı üretimi de sorunlu hale gelir. Beyin sürekli olarak yeni bir doku sıvısı üretmeye çalışır. Vücuttaki ödemlerde bunu görüyoruz. Yani ödemler sadece içtiğimiz fazla 300 ila 400-500 gram su sebebiyle oluşan gereksiz su değildir. Bu, beyin tarafından doku sıvısının yenilenmesi ve yerine yeni bir doku sıvısı oluşturulma girişimidir. Bu nedenle farklı ödem şekilleri oluşur. Bu sırada beyin çalışır, doku sıvısı oluşum sürecini yeniden başlatmaya çalışır. İşte bu noktada, balzam Bolotov çok önemlidir. Neden?
Çünkü karbonhidratların ters reaksiyon sürecini içerir. Eğer balzam Bolotov'u alıyorsak, karbonhidratların endojen suya dönüşme olasılığı çok yüksektir. Ve yaşam için, özellikle yaşlı insanlar için bu son derece önemlidir. Bu nedenle herkese, balzam Bolotov konusuna dikkatlice dalmalarını, bu ürünün tüm kardiyovasküler hastalıklara karşı harika bir koruma olduğunu hatırlamalarını, midede her türlü yiyeceği sindirmede muhteşem bir yardım olduğunu ve zaten bunu düşünen insanlar için yaşlanmaya karşı en ideal koruma olduğunu hatırlatıyorum. Bu benim bugünkü veda mesajım. Balzam Bolotov'u satın almak isterseniz, bu videonun açıklamasındaki bağlantılara başvurabilirsiniz. Türkiye'deki Bolotov Merkezi kanalına abone olmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıklı kalmanızı dilerim.